Ve o gün hesap olacak. Hesaptan sonra e, insanların e, akıbeti belli olacak. Siz kalkmışsınız, getirmişsiniz, tiyatro oynuyorsunuz. Ha, haşa Allah'la ya, yani tırnak içerisinde bunu lütfen e, samimiyetime bağışlasın seyirciler. A, adeta Allah'la tiyatro oynatıyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi?
Allah'a din öğretiyorsunuz.
Yani yukarıdan aşağıya e, ya sana söylerse böyle böyle söyle.
Hucurat suresi on altıncı ayet.
Ya bari mübarek Türkçe söyleyin. Ya onun ey falan oğlu falan filan oğlu filan sana iki tane melek gelirse ya böyle bir şey yok.
Hocam bir de orada bir garip bir şey var. Annesinin adıyla çağrılıyor.
Yani
Belki annesi başka birisinden peydalanmıştır diye söylüyorlarmış. Ben bunu sorduğumda şok oldum ya.
Allah'ı seversen hiç duymamıştım bunu.
Şok oldum. Dedim ki neden annesinin ismini anıyorsunuz, babasının ismini anmıyorsunuz?
Vallahi öyle ya. Annesi bilir nereden çaldığını diyor, değil mi?
Aynen bunu söylediler hocam. Maalesef.
Yazık. Şu, şu düştüğümüz duruma. Ya şu dini ne hale getirmişiz. Ee, ondan sonra da çıkıyoruz. Ee, değerli izleyicilerimiz bizim maz, mazur görsünler.
Hocam derdimiz çok.
Yani hakikaten de tabii biz burada sınırlı bir zaman içerisinde bir konuyu ele almaya gayret ediyoruz. E, irticalen aklımıza gelenleri konuşuyoruz ama dert çok hocam. Dert insanı söyletiyor. Ya bu kadar düşmemeliydi. Tabii şimdi e, insanların evlerine konuk oluyoruz. Tabii e, kelimeleri özenle seçip konuşmak durumundayız ama ya bu kadar da kepazelik hocam.
Maalesef.
Yani Allah'ın dini buralara indirilmez. Yani bir, bir Müslüman bu kadar pespaye olmaz. Hocam yani Allah aşkına şimdi siz dünya hayatında olmadık haltı yiyorsunuz, olmadık rezillikleri yapıyorsunuz. Ben çocukluğumda duymuştum. Ben Kur'an Kur'an kursu okumuştum. Allah razı olsun. Babam beni Kur'an kursuna vermişti. Birisi de, e, vefat etmişti. E, bir hocanın torunu da benim sınıf arkadaşım. Diyordu ki e, çok şükür imanını kurtardı. İman. Yani işte Peygamberimiz kim la ilahe illallah e, deyip ölürse işte e, şey e, imanı kurtarmış olur. E, imanla kurtarmış olur değil de imanla gitmiş olur.
Onunla göçmüş oluyor.
Ha, imanla göçmüş olur. Bu bağlamda da ölünün yanında la ilahe illallah Muhammedu Resulullah söyleyin diye telkin verin şeklinde bazı yönlendirme babından tavsiyeler.
Tavsiyeler var.
Bunlar rivayet. Ben bunların da Resulullah ya ben sanmıyorum yani.
Doğru olacağını ben de sanmıyorum.
Ben bu, bu ya Kur'an'a aynen öyle.
Çünkü Kur'an'a uymuyoruz. Son nefeste iman kabul edilmediğine göre.
Tövbe kapıları kapanmış. Yani e, bizim bir öğretmenimiz vardı. Yokuş dibinde arpa para etmez derdi bu Anadolu tabiriyle. Bu, bu iş böyle bitmiştir artık. Tövbe kapıları kapanmış.